Dikkat ederseniz Silivri Soğukturcuların yerini Kılıçdaroğlu aday olmasıncılar aldı. Bu iki söylem birbirine çok benziyor. Çünkü ikisini de muhalif görünümlü aktroller üretti. Yıllar boyunca sosyal medya ve basın yoluyla en sert muhaliflerin dahi zihnine girerek bu iki söylemi yarattılar. Muhaliflerin olumlu yerine olumsuz bir slogan etrafında toplanıp motivasyonlarının düşmesini sağladılar. Muhalifler korkma diyeceklerine Silivri soğuktur dedi. Şimdi ise kazanacağız diyeceklerine Kılıçdaroğlu aday olmasın diyorlar. Çoğunuzun gönlündeki aday Ekrem İmamoğlu. Benim de öyle. Fakat emin olun zaman verilse aktroller hepinize İmamoğlu aday olmasın da dedirtir. Kılıçdaroğlu doğru aday olmayabilir. Fakat A K P için siz en doğru muhaliflersiniz. A K P seçmenini küçük görüyorsunuz. Fakat siz onlardan çok daha kolay manipüle oluyorsunuz. A K P'nin size çizdiği dairenin içinde dolanıp duruyorsunuz.